Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Hazırlamış olduğum örnek portföyün aylık e, performans videosu ve e, belirlemiş olduğum şirketlerde e, temelde teknikte süreçler nasıl e, bir takip videosu e, paylaşmak istiyorum. Bunu her ay düzenli olarak paylaşmak da istiyorum. Sizlerin geri dönüşleri, yorumları e, bu noktada ışık tutacak. E, bu portföy e, katıl bölümünden zaten an ve an paylaşıyorum. Yine düşük piyasa değeri, e, fonların ilgi göstermiş olduğu şirketler, e, yüksek ihale alan ve pay geri, geri alımı gerçekleştiren şirketlerden örnek portföyleri e, katıl bölümünde paylaşımını e, gerçekleştiriyorum. E, bu portföyün şöyle aylık performansı ile başlayalım. E, aylık performans Nisan ayı için e, yüzde dokuz virgül otuz birlik bir performans geldi. Şu bölüme performansları e, ay ay işleyeceğim bölümü oluşturmakta. E, yine şu sağ tarafta ise herhangi bir müdahale yapmadım daha. Sadece örnek olması için göstermiş olduğum. E, işte kademeli azaltım yapacağım ve ekleme yapacağım şirketleri e, yazmak istediğim noktayı burası oluşturuyor. E, şu anda aslında herhangi bir azaltım arttırım durumu söz konusu değil. E, portföyle ilgili e, belirlemiş olduğum şirketler şöyle hemen sizlere göstereyim. on iki tane şirket, farklı sektörlerden şirketler. Burada maliyet bölümü kaç adet adet e, yer aldığını, işte her birine beşer bin liralık e, alım ile e, başlamıştım portföye. E, şu anki fiyatı, e, gün e, son gün kapanıştaki e, yüzdesel değişim beş iş gün on beş, otuz, altmış diye gidiyor. E, yani yıl, bir buçuk, iki yıllık süreçte fiyatında nasıl bir değişim olduğunu e, görülebilecek, hızlıca görülebilecek bir alan. Yan tarafta ise günlük hacim, beş iş günlük, on beş iş günlük hacim grafikleri ki e, hacimde artış var mı? E, bu durum önemli. Hacimli bir yükseliş e, ve fiyatta da bir yükseliş varsa e, daha e, trend, e, pozitif trend görüntüsü e, vermekte. Yine burada e, fiyat grafiğini, hacim grafiğini görmekteyiz. Mesela A bir Kapital'in hacmi her geçen gün azalan bir hal almış. Tekrar bir hacim geldiği dönemde ki şu anda hacim tekrar e, yoluna giriyor. on beş iş günden e, beş iş günü daha yüksek. beş iş gününden son e, işlem gününün hacmi daha yüksek. Şu anda bir pozitif bir eğilim söz konusu. Teknikte de bu var mı? Yine şöyle birlikte bakacağız. Yine e, beş, e, özür dilerim sekiz e, hareketli ortalamanın üstünde mi fiyat, altında mı? E, bu verileri de yine burada yer almakta. Zirveden ne kadar e, düştü? Dipe ne kadar yakın? Yine bu verilerde önemli gördüğüm e, bir bölümü oluşturuyor. Fiyat bölü kazancı yine burada yer almakta. Piyasa değerleri, işte şu anki tutar beşer bin liralık alım ile başlamıştık bu portföye. Şu anki tutarını yine görmektesiniz. Yan tarafta ise Şu anki kazançlılık oranını e, görebiliyorsunuz. E, portföyün e, oransal dağılımını yine görebilmektesiniz. E, yan tarafta ise denge bölümü, yani e, ilk yatırılan tutardan şu anki e, değişimle beraber dengeleme nasıl olurdu? Yani hangisinden azaltıp hangisine ekleme yapılması ile ilgili sadece bir fikir olması için bir denge bölümü e, söz konusu. E, hemen yan tarafa şöyle geçmek istiyorum. Hız grafiklerini çok çok önemsiyorum. E, yani örnek portföy, e, düzenlenebilir portföy katıl bölümünde yine yer alıyor. E, hız grafikleri önemli. Mesela Pegasus bakın e, iki yüz elli beş hız ile ilerliyor. Yani ibre artık taşmış e, durumda. Mesela kırmızı olan bölümde bir şirket var mı? Şu anda yok. Mesela zayıf kalmış, e, gidememiş bir şirket olsaydı e, hızlı giden şirketten kademeli ekleme yapmakta e, fayda olacaktı. Tabii ki e, sadece şirketin fiyatı yükseldi diye e, o şirketten azaltım yapmak tek başına yeterli değil. Eğer ki bir direnç durumu e, düşünülüyorsa veya Fibonacci'de bir direnç durumu söz konuysa daha rahatlıkla en azından bir kademeli geçiş e, fırsatı e, oluşturur. Burada yine e, pasta dağılımını e, görüyorsunuz şirketlerle ilgili. E, burada kap bildirileri gelmekte. E, kap bildirileriyle ilgili biraz daha çalışacağım. Özellikle e, dönemsel kar açıklandığı e, daha farklı bir renkte görünsün. E, veya işte bir pay geri alım süreci yaptığı zaman veya bir ihale yaptığı zaman daha farklı renkte görünmesinde fayda olacak. Buna e, çalışacağım. Yukarıda ise e, tüm borsadaki e, kap bildirilerinin olmuş olduğu bölüm biraz uzun oldu. E, kusura bakmayın. Tekrar dönelim e, portföy bölümüne. Portföyde on iki tane şirket yer almakta demiştik. Bunlardan biri A bir Capital. A bir Capital aracı kurum şirketlerinden bir tanesi ki e, A bir Capital'in yer almış olduğu sektörde on beş iş gününde yüzde dokuz virgül otuz beşlik performans var. Kendisi e, sıfır. Yani herhangi bir performans e, sergileyememiş durumda. Hemen buradan hızlı linkler ile ulaşılabiliyor. Buradan hem FinTables'a hem tekniğine hızlıca geçebiliyorum. E, bakın burada A bir Capital'in süreci e, Ichimoku bulutunun daha altında, e, M O yüz kırk dört direnci de söz konusu. Trend başlangıcı olabilmesi için otuz üç liraların üzerinde kapanışlar lazım. E, biraz hani e, erken bir süreç var. Bu şirketi temel verileri itibariyle oldukça beğeniyorum. Ama şuradaki düşen trend daha kırılmadı. E, bu portföy hani uzun vadeli bir yaklaşım ile e, takip edeceğim bir portföy. E, böyle sadece rally takip edildiği e, bir portföy modeli değil. Temel verilerini çok daha önemsemiş olduğum e, bir portföy yaklaşımı. Bakın şirketin piyasa defter ortalamasının düşüşlüğü. E, bakın üç küsürlerden bir seksen altılara geldi. Sektörüne göre çok iyi durumda A bir Capital'in piyasa defter ortalaması. Bakın sektör üç aracı kurumlarda, kendisinin bir seksenlerde dedik. Ciddi bir fark e, yer almakta. Son bilançosu da açıklanmadı A bir Capital'in. E, bir diğer şirket e, Deva Holding. Deva Holding'in temel verilerini çok beğeniyorum. E, şirketin kazançlılıklarında da çok ciddi bir atak var. E, P E G rasyosu sıfır virgül on beş gayet güzel. E, fiyat bölü kazanç altı buçuk yıl çok güzel seviyeler. E, firma değeri bölü FAVÖK altılar. Temel verileri E, bu şirket bolluğunda en iyi şirketlerden bir tanesi. Halka açıklığı sadece yüzde on yedi virgül yetmiş beşlik bir şirket. Zaten e, şu bölümde arkadaşlar şirket karşılaştırmasını rahatlıkla yapabileceğiniz bölüm yer almakta. Burada e, seçtiğiniz şirketin temel verileri hemen çıkıyor e, ve efendi puanının da kaç olduğunu yine rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şu ilk iki özellikle e, şurada seçmiş olduğunuz e, takip listesinde yer alan şirketlerden e, günü en iyi kapatanlar ilk ikiyi orada oluşturuyor. Temel verilerini hızlıca görebilelim diye. E, ama üçüncüyü en azından serbest. Bunu istediğiniz şirketi seçerek e, hemen temel verilerini yine sektörün efendileri puanını rahatlıkla görebilme imkanını e, oluşturmakta. Ege Gübre, Ege Gübre'yi de yine beğenmiş olduğum bir şirket. Temel verileri e, güzel bir şirket. Hemen şöyle sizlere e, temelde ve teknikte bahsetmek istiyorum. E, Ege Gübre'nin piyasa defter ortalaması bir virgül sıfır dokuz. E, geçen seneye göre çok ciddi kazançlılıklarda azalma var ama fiyata da çok ciddi etki etti. İşte bunu bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Kimya ve plastikte neredeyse üç piyasa defter ortalaması var. Kendisinin bir virgül sıfır dokuz. E, bu ciddi fark. E, uzun vadede e, işte bilançoların da tabii ki etkisiyle toparlanma e, durumu e, daha beklenir. Ama e, bilançolar da iyi bilançolar gelmeden önce de fiyatlanmaları çok görüyoruz. Daha erken haber alanlar e, bu fiyatlanmaları e, sergileyebiliyorlar. E, o yüzden bugün bir şirket cazip olup olmadığına bakmak e, öz sermaye piyasa defter ilişkisi ve fiyat bölü kazanç ilişkisi yönünden çok çok önemli. Kazançlılık azalmış ama e, fiyat bölü kazanç on iki yıl. Zaten geçen seneki kazançlılık gelse burada fiyat bölü kazancı dört görürdük. Ya dört bırakmazlar e, Ege Gübre'yi. E, o büyük bir atak gerçekleştirirdi. Yine bu değerleri böyle dört görmek mümkün olmayacaktı. E, işte o gelecekteki büyüme potansiyelini, kazançlılık potansiyelini bugün ucuza alabiliyor muyuz? Bunu e, algılayabilmek, anlamak çok çok önemli oluyor. E, Ege Gübre'nin e, kimya sektörüyle ciddi ayrıştığını belirtmiş olduk. Yine düşen trendi görüyoruz. E, bakın burada çok net zaten. E, niye? Tepeler e, bir sonraki e, bir öncekinin daha altında şeklinde bir düşen trend durumu söz konusu net bir şekilde. E, burada trendin pozitif hale gelebilmesi için öncelikle şu Ichimoku bulutunu bir kıracak. E, yani elli liraların üzerinde bir tutunacak ki bir trend e, hareketliliği var mı? Bulutun üstüne attı zaten. Ondan sonrası için bir trend yaklaşımını değerlendirebiliriz. Erken bir pozisyonda e, Ege Gübre'nin durumu. Zaten sektörüne e, göre iyi demiştik. Kendi rasyosuna göre yedi buçuklardan birlere geldi piyasa defter ortalaması. Gayet güzel. Biraz yavaş gittiğim. Mobiltel e, yakında incelemelerini çok kez yapmış olduğum bir şirket. Mobiltel'i beğeniyorum. E, sektöründe yine çok cazip pozisyonda bir e, şirket. Bu durumu şöyle sizlere e, göstermek istiyorum. bir virgül yetmiş yedi piyasa defter ortalaması. E, hem kendi rasyosuna göre fena değil, hem sektöre göre çok çok iyi. Kazançlılık gayet güzel. E, altı küsür fiyat bölü kazançlar var. E, tekrar şurada bir bulutun üstüne attığı sürecin gelmesi lazım trend takibi için. Şuradaki büyük ralliyi takip edebilmiştik.
Önemli bir düzeltme. Bulutu kıramadı. E, tekrar kırıldığında yine e, rallisini takip edeceğimiz bir video yayınlamaya çalışırım. E, Mobiltel'i de yine beğeniyorum. Kayseri Şeker tavan yaptı e, son işlem gününde. Hemen şöyle bakalım. Kayseri Şeker e, temel verileri sektörde çok iyi. Piyasa defter ortalaması bir virgül altmış sekiz. Sektörde üç virgül yetmiş dokuz. Sektörden çok ciddi ayrışıyor. Kayseri Şeker'in geçen sene göre kazançlılığı yüzde on bir artmış. Son bilanço açıklanmadı. Fiyat bölü kazanç bakın sadece yüzde on bir kazançlılık arttırmış bir şirkette fiyat bölü kazanç beş buçuk yıl. E bu iki kat kazançlılık artıyor olsaydı zaten buralar üç falan olacaktı. E bu haliyle de çok güzel. E daha da iyi olsun, her şeyle güzel olsun demek e, biraz yanlış oluyor. Pek de o imkanı bırakmıyorlar şirketlere. E, bu yönüyle aslında e, iyi olanı herkes e, pohpohlamadığında e, o iyi algısı bozuluyor. E, kendimizi bir şekilde e, genel kitleden ayrıştırmak zorundayız arkadaşlar. Fiili dolaşım oranı sadece yüzde yirmi ikilik bir şirket. E, yakın dönem halka arz bir şirket haliyle e, sektörüne göre piyasa defter ortalaması Kütahya Şeker'le Kayseri Şeker'in çok iyi olmasından dolayı bu iki şirketi hep beğendiğimi e, anlatıyorum sizlere. Bakın düşüş e, çok sert e, bir düşüş durumu var. E, burada e, bu düşüş trendinin bir kırılımı, bir görüntü veriyor artık. E, şuradaki özellikle kaç kere direnç olmuş e, düşen trend çizgisinin üzerine e, işte tavan yaparak attı. Bulutun da üzerine attığı zaman artık bu düşen trend sürecini tamamen kırdı ve tutundu. O yükselen trend süreçlerini bekliyorum. İlk hedefi zaten yine elli altı lira. Kendi zirve seviyesi, sonra çanak derinliği olan elli altı liraya çanak derinliği yine yüzde yüz kadarlık bir seviye. elli altı liradan sonra işte bir yüzde yüzlük seviyede de yüz on yüz yirmi liralar gibi bir potansiyel e, barındırıyor e, Kayseri Şeker e, fabrikaları. Evet, e, devam edelim. Makine takım e, metal ana sektöründe e, şirket tercih etmeyebilirdim. Ama makine takımı çok e, beğeniyorum. E, kazançlılığında çok ciddi bir e, atak var. Fiyat bölü kazanç tam on e, durumda. Cari oranına baktığımız zaman ise bir virgül elli dört görüyoruz. Makine takımı e, tercih e, ettim listede. E, şu anda tekrar bulutun içine attı. Bulutun üstü gerekiyor trend takip için. yedi küsür liralar lazım. Makine takımı listeye eklemek istediğim e, sektöründe e, ayrışıyor. Halka e, açıklık yönünden yüzde elli, katılım endeksinde de yer alan bir şirket. E, trend içinde bir tık erken durum var. Haftalıkta ise destekte e, güzel bir bölümde yer alıyor. Bollinger orta bandı desteğinde yer alıyor. Bakın tam şurası destek bölgeleri. E, güzel bir bölümde yer almakta. Evet, e, İşvin, e, İşvin'de e, finansal kiralamalar içerisinde e, beğenmiş olduğum, çok e, beğenmiş olduğum bir şirket. Hemen şöyle bakalım. E, şuradaki düşen trend sürecini sonlandırdığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın şu bölümü e, kırmış ve buraya e, pullback yaptığı net bir şekilde görülüyor. Buradan ilk hedef artık bulutun kırılımı lazım. Yani on iki liraların üzerinde kapanışlar Artık yükselen trendin e, önünü açacaktır e, iş finansal kiralama için. Temel verilerini beğeniyorum. Piyasa defter ortalaması e, bakın bir ara beş küsürleri görmüş, üç küsürler görmüş şirket bir virgül yirmi üç. Bu durum uzun vadede kıymetli. E, kazançlılık geçen seneye göre yüzde yüz on dört artmış. Fiyat bölü kazanç dört buçuk yıl. Temel verilerini çokça beğenmiş olduğum e, bir şirket. Arada da manipüle edilebilmiş bir şirket. Herkesin iyi dediğinde aman dikkat serileri çekiyorum biliyorsunuz. E, aman dikkat diyeceksiniz yani o önemli. E, evet, e, Q A Granit yine e, fiyatındaki sert geri çekilmeler nedeniyle beğenmiş olduğum bir şirket. E, bakalım hemen nerelerden geldi şirket. Bakın sekiz lira yetmiş bir kuruştan şu anda şirket dört lira on altı kuruşlarda. Bu sert düşüş piyasa defter ortalamasını çok iyi hale getirdi. Şöyle göstermek istiyorum. Bir ara on sekiz kat primli şirket. Buralarda sekiz kat primli. Şu anda sadece iki buçuk kat primli hale geldi. Kendi rasyosunda çok ciddi ayrıştığı gibi sektöründe de güzel bir şekilde ayrışıyor. Ee, burada e, sektörde fiyat bölü kazanç on dört yıl, kendisine sekiz dedik. Piyasa defter iki elli, sektörde de aynı. E, firma değeri bölü FAVÖK sekiz virgül yetmiş, sektörde on üç. E, temel verileri gayet güzel. Halka açıklık yüzde otuz iki ile yine güzel e, görülüyor. Cari oranına bakalım. bir virgül kırk dokuz ile kısa vadeli borcunu rahat ödeyebiliyor. E, burada işi çok var daha. E, düşen trend süreçleri var. Bulutu kırması lazım. Yükselen trend için daha çok fırın ekmek yiyecek erken e, ama bu şirket uzun vade için e, cazip bir şirket. Pegasus, Pegasus'tan bakın on beş iş gününde yüzde yirmi ikilik bir rally geldi. Pegasus e, kırk yılda bir gelir fırsat videosu olarak paylaşım yaptım. Hemen kanalda e, altıncı yedinci video olabilir. Mutlaka izleyin o videoyu. E, büyük de rally geldi. E, çünkü destekteydi o dönemden sonra. E, yani seksen liralardan sonra bir yüz liraları görmüş olduğu dönemden sonra. Piyasa defter ortalaması kendi rasyosunda e, çok iyi durumda. Bakın dört küsürleri görmüş şirket bir doksan üçleri de şu anda. E, ciddi kazançlılıklarda e, büyüme var Pegasus'un. E, beğeniyorum. E, listede zaten e, uzun soluklu yer alacak. yüzde iki yüz kazançlılık büyüdü. yirmi milyar yirmi bir milyarda kazançlılık var arkadaşlar. Devasa hızda büyüyor. E, ulaştırma sektörünü zaten e, beğeniyorum. Bakın X ulaştırma yüzde on kazandırmış on beş iş gününde. E, burada da sektörlerin son durumlarını görebileceğiniz bir bölüm yine yer alıyor. Evet, e, Tofaş, Tofaş'ta uzun vade için büyük fırsat verdiğini düşündüğüm bir şirket. Neden e, bu fırsatı veriyor? E, çünkü şirketin piyasa defter ortalaması üç virgül yetmiş üçe geri geldi. Neden geldi? Hemen bakalım. Öz, yani öz sermayeyi çok ciddi duran varlık yönünden büyüttüler. E, şirketlerin bilançoları açıklamadan duran varlık potansiyellerini e, keşfetmek lazım. Ciddi bir araştırmalar da gerektiriyor tabii bu süreçler. İşte arsalarıdır, e, kendi marka değerinin değerlendirmesidir vesairedir. Birçok e, durum var. Duran varlıklarını güncellerken bir anda piyasa yani e, öz sermayelerini ciddiye sıçrattıkları.
O güncellemeleri yapmadan fark edebilmek daha önemli. Bu şirket o güncellemelerini yaptı. E, oradan duran varlıklar hem büyümüş oldu. üç virgül yetmiş üç piyasa defter ortalaması on küsürlerden çok sert aşağıya gelmiş durumda. Tofaş için teknik zaten pozitif devam ediyor. Kazançlılıklarda yüzde altmış bir büyüme hızı var. Kazançlılıkların gayet e, güzel durumda. Sektör e, yavaşlaması ile ilgili veriler geliyor amenna ama e, bu şirket e, şu anda kazançlılığı, fiyatına göre kazançlılığı dokuz yıl ile e, ben beğendiğim pozisyonda. E, böyle devasa, güçlü, temettü veren bir şirketin her dönem vermiyor bu fırsatları. Şu anda o fırsatlardan e, birini vermiş oldu. Bakın temettüsünü güzel güzel e, paylaşan, bir ara yüzde on üç temettü vermiş olduğu dönem var. E, kıymetli güzide bir şirketimiz. Tüpraş ve Yunsa'ya da şöyle hızlıca bakalım. Tüpraş'ta kazançlılık geçen seneye göre bakın artamamış durumda. yüzde on üç azalmış ama bu kazançlılık zaten güzel. Geçen sene büyük sıçrama o. o. E, bu kazançlılıkta yedi yıl fiyat bölü kazanç var. Zaten güzel bir seviyede e, değer karşımıza çıkıyor. Piyasa defter ortalaması bir virgül seksen sekiz olduğunu görüyoruz. Kimya iki virgül doksan bir. Sektöre göre fiyat bölü kazanç piyasa defter ortalaması zaten güzel. Teknik pozitif yolunda efendi efendi devam ediyor. Hareketli ortalamalardan ayrışır bir grafik tabii ki, böyle yükselen bir grafik durumu söz konusu. E, işte o noktada e, biraz daha e, dikkatli olun. Destek bölgelerinden trendleri takip etmek daha güzel. Bakın çıktığı yer, buluttan çıktığı yerden sonra e, doksan günde yüzde otuz beş e, kazançlılık vermiş. Gayet güzel. E, Allah bereket versin. Evet, e, Yunsa'ya bakalım ve tamamlayalım. E, Yunsa'da da yine e, büyük, çok ciddi büyüme içerisinde olan bir şirketimiz. E, yatırımcısına büyük kazançlar elde ettirdi Yunsa. E, bakın e, rallilerini görüyorsunuz. Mesela e, şöyle abartmadan iki bin on altı yılına gidelim. bir liralardayken e, bir ara bakın yüz liralara gitti. Yani yüz kat atak yapmış bir şirket e, Yunsa. E, bu atakların neticesinde piyasa defter ortalaması şişti mi? Hayır, bakın şirketin öz sermayesi de o denli büyüyor. Hatta daha da aşağılara gelmiş durumda piyasa defter ortalaması. E, çok güzel. Temel verilerini çok beğeniyorum e, Yunsa'nın. Kazançlılık da güzel. Yunsa'nın tekniğine baktığımız zaman yine burada düşen trend grafiğini görüyorsunuz. Aslında çok büyük bir ralliler neticesinde burada bir bezdirme bölgesini görüyorsunuz. Tekrar e, düşen trendin kırılımı ve Ichimoku bulutunun üstüne attığı ikili pozitif sürecinde e, rally beklentim var. E, daha yakından takip etmeye de gayret ederiz. Bakın nasıl kıramamış. Bir pozitif negatif, bir pozitif negatif. Buralarda deniyor, olmuyor. E, sürecin tekrar e, pozitif olduğu süreçte e, bir paylaşım yapmaya gayret e, ederim. E, bu şekilde tamamladım portföydeki şirketlerin anlatımını. E, yüzde dokuz virgül otuz birlik bir performans geldi. E, büyüme şirketleri de var içerisinde. Yani e, riskli şirketlerin de yer almış olduğu e, bir portföy yapısı e, bulunuyor. E, uzun vadede e, takip etmek istiyorum. Yani uzun vade yaklaşımı bir yıl ile üç yıl arasında e, Bir e, şirket e, takibi olmasını istemiş olduğum e, bir seri olmasını istiyorum buranın. E, bu şekilde tamamladım. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Şirket analizleriyle ilgili birçok içerikle katıl bölümünden paylaşımlar gerçekleştiriyorum. E, sektörel karşılaştırma, tarama serileri, e, lider fonlar, lider hisseler serileri, temettü skorları, katılım önderleri, e, borsanın yıldızları gibi birçok içerik yer almakta. Yine hazır tablolar, havuz sistemi, hazırlamış olduğum indikatörler ve eğitimleri gibi birçok içerik ile yine katıl bölümünden e, paylaşım gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bu noktada destekler de yine kanala güç katıyor. E, yine e, katıl destekçilerine de tekrar e, teşekkür etmek e, isterim. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.